Pembeli bir arkadaşla dans ediyoruz burada. Bakayım. Bunu oyunda ben öldürürüm. Video kaydını da başlatayım ilk başta da.
Ay canım.
Mavili pembeli bir arkadaş. Gitti iki tanesi. iki tanesi gitti.
Kırmızı otuzda.
İki tanesi daha gitti.
Bir sürü adam. Niye bu kadar adam geldi?
Bu ne ya? Yuh.
Burada roket var.
Ben öldüm.
Anam.
Ben de öleceğim. Sıkıştım.
Tehlikenin bol gezdiği yerdeyiz abi.
Gelme gelme gelme.
Birini aldım ben burada kaçarken.
Anne.
Bir tane keskin var elimde. İki tane pompalı mermisi var.
Ben de sadece mama.
Bu oyunu saydırmıyorum abi. Aha biri sıktı bana. Oo, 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 oo. Şu an çok kalabalık bir grup geliyor. Üstündeler.
Vallahi billahi on yirmi tane mermi var.
Karşıya geçiyorum. Geçemedim lan. Karşıya da geçemedim.
Bir lavuk uçarak buraya geliyor.
İşte.
Altta bir herif var.
Uçarak size geldi.
Aha sopa buldum. Aha skorpiyon buldum.
Gitti mermi. Boku yedik. Ver lan mermi.
Benim tepemde lan biri.
Hmm.
Altta.
Aa şurada kayma şeysi var. Kaymam lazım benim üç yüz metre. İleri geri yapayım burada.
Biri daha geldi.
Aha uçuyor. Karada.
Yakalayamadım.
Vallahi kaçtım.
Ben herifi yakalamanın peşindeyim.
Kaçmam lazımdı.
Gitti gitti uçtu o.
Aa senin kaçtığın adamları buldum abi. Onur abi dön saldıralım bunlara.
Abi mermi yok. Saldırmasam saldırırım da.
Vurdum.
Nerede roketimi atacağım adama.
Geberteceğim lavuğu. Kaçtı.
Nerede?
Geliyorum abi.
İçeride mi?
Hı.
İçeride içeride. Kaçtı lavuk. Bayağı vurdum kaçtı.
Mermi bulursam da alacağım.
Düşürdüm onu. Düşürdüm onu yine. Önünde.
Helal abi.
Ne?
Ha, pompa buldum.
Aa burada biri var.
Tamam o da gitti. O da gitti. O da gitti.
Tepeden sıkıyordu ama.
O da gitti. Çok az canı var. Kaçtı geriye.
Değil değil. Tepede abi bir tane lavuk var bak.
Tamam kaçtı geriye. Onu takip ediyorum ben. Merak etme. Bir adım geri attı o.
Ayak izi, ayak izi bende. Şarjör yeniliyorum. Burada ayak izi.
Kaçıyor şu an. Roketle kaçıyor.
Bu tarafa gitti.
Kaçtı, yukarıya çıktı yine. Şuraya çıktı yine.
Daldım.
Roketin varsa dal. Onu aşağı indirirseniz ben aşağıdan vururum onu.
Ha burada kahpe.
Yukarı kaçtı dedim ya.
Bayağı vurdum, indi.
Düştü.
Tamam. O zaman şu altını bana gösterin de kırayım artık.
Şurada şurada gel.
Sanki aşağıda biri...
Bak burada gel. Gel gel gel.
Aa burada biri daha varmış.
Gel bu.
İnanmıyorum.
Gel gel. Erdal gel yeri bak burada.
Oraya abi çıkamıyorum ki. Ha, aşağıda mı?
Gel gel burada burada. Ha bak bu. Ha bu bu. Önümdeki.
Tamam.
Gel.
Aa. Ha şurada, şurada da var.
Bunlardan sağda solda var bak.
Evet.
Ha kır bu beş tane zaten. beş tane kırdım bitiyor.
Ben bana da göster.
Adam, adam geldi. Onun botlar geldi.
altı yüz metre var lan aramızda.
Yok bizde gözükmüyor bile.
Ha bak burada adam var.
Bir daha bak, şunlar işe yarar mı?
Ne o?
Gelmek istiyor musunuz?
Var bende.
Pıtırık var.
Nereye?
Ben size doğru geliyorum.
Onur'un yanına.
Ayda bak şülüp var.
Benim keyfim çok iyi ya.
Bir daha şülüp var orada.
Aa, trambolin buldum.
Ne var?
Şülüp şülüp.
Çürük mü?
Ha, kırınca patlayan şey var ya işte. Şülüp.
Ama alan gelmiş zaten.
Adam geldi.
Biz de geliyoruz. Buramın.
Ben de şurayı falan alalım.
Oh.
Köprüyü tutturamadım.
Tamam ben de biraz üzereyim. Tepeyi falan.
Buramın onlar alandan içeri girecekler. Çalı, çalıyı alın.
Aa buradalar.
Çalıyı alın, çalıyı. Çalıyı alın.
Dağdalar.
Evet, alandan içeri girecek onlar.
Çalı nerede?
Önümüzde işte direkt. Bak buradan sıkacağız şimdi.
Size bir şey gösteriyorum ha, haberiniz olsun. Manyağın önünde gideni.
O sniper var.
Burada.
Bir tanesi düşecek. Çok fazlaydı şuradaki.
Sniper bakıyor.
O baksa da bir bok yapamaz o.
Evet.
Oo vurdu beni.
elli yedi biri.
O abi onlar düşecek daha. Onların çok az canı kaldı.
Bir tanesi beyaz.
Benim gibi ona kimseye yanaşmıyor.
Maymun sadece.
Yok bende de elli tane.
Yok mu roket moket sopa bir şeyler?
Roket var abi. Rushlayak.
Arka arka geldi. Bir dakika, arka geldi.
Arkadaki bot.
Bot mu? Alalım. Mermi alalım. Ben mermileri toparlıyorum. Arabayla dalalım oraya.
Tamam.
Abi arada kaldık ha.
Ne arası lan? Anasının gözündeyiz.
Arkadan da bir grup gelecek bak o şey.
Sür abi arabayı.
Gel atla abi. Atla. Atla dalıyoruz.
Dört, dörtlü mü?
Dalın. Dalın arkadaşlar. Dalın.
Sopaları çıkartın. Bir dakika, turbonun dolmasını bekliyorum. Doldu.
Dörtlüyse beni de alın.
Çıktık artık Onur.
Burada kahveler.
Hadi hadi yapıştır.
Tutun.
Oo, oha!
Gitti iki tanesi. İki tanesi gitti.
Birine çok sıktı.
İki tanesi daha gitti.
Ah düştüm be. Abi bu kahpe düşürdü beni, öldür onu.
Aynen.
Beni bitirmeye çalışıyor. Bot tut lan bizi.
Bota söyleyin tutsun.
Bot kimin?
Nerede bu?
Bilmiyorum.
Gel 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 yaklaş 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 yaklaş.
Aşağı inmişti.
Kaçtı o. İki arkadaşı baygın olun. Hemen almamız lazım. Arkadaşlarını kaldıracak. Onur sen kaldır.
Birini ben düşürdüm.
Beni de tutun, beni de.
Birini ben düşürdüm.
Tamam gitti arkadaşları da.
Bir tanesini aşağı atmıştım, ben gelirken vurdum buna, düştü.
Can basıyorum. Ne oluyor lan?
Bak arkadaşını kaldırdı puştu ya. Tamam gitti hepsi, gelin. Gelin hepsi gitti. Taşları da var bunların. Madalyonları da var. Bize de oo silahlara bak. Abi böyle bir dünya yok burada bak. Güzelliklere bak. İntikam nasıl alınırmış.
Aman ya Rabbi.
Ne oldu?
Ha, hepsi öldü, hepsi öldü.
Diğerleri nerede? E, madalyon geliyor.
Hadi, hadi.
Altın altın taarruzlar var. Alın onları hemen. Ağlıyor adamlar şimdi, ağlıyor. <laughs> Nasıl yok ya?
E, kit yok ya.
Gel gel al.
Gel gel al. Al.
Tamam veriyor Onur.
Al. Al.
Bir dakika ben şöyle bir çıkayım, etrafa bakayım, baskın yemeyelim.
Yiyeceğiz bence.
Bak burada da kit var. Bak burada da kit var.
Tamam.
Tepedeyim ben de.
Benim kalkanım yok ama var mı orada kalkan?
Bende bir tane var ellilik.
Abi dörde biriz ya, bir kişi kalmış ki.
Aa. E tamam o da
Aynen öyle.
Hayır, iki kişi var diyor bende.
önümüzde.
Ama arkadaşını kaldırabilir.
Dört kişiyiz abi. Dört, dörde biriz.
Ha, dörde bir, doğru, pardon.
Kaldıramaz kaldıramaz. Hepsi öldü burada arkadaşlarım. Orada dört
Ha.
Başlama.
tane taç vardı, görmedin mi?
Abi al. Erdal abi. Şunu bas.
Mersi.
Nerede bu hıyarto şimdi?
Arada şurada.
Rastgele sıkıyorum.
Alanda kalın yeter. O alana girecek.
Ha burada burada
Burada.
Aa burada.
burada sağda.
Dediğim gibi işte orada bir yerde. Evet geliyor.
Uçurdum alana.
Helal sana helal.
Arıyorum.
Beyaza döndü gitti.
Öldü.
İşte bu.
İşte bu kadar abi ya.
İşte budur.
Hop kayarak geliyorum sizin yanınıza.
Bir dakika.
Vur bana, vurdur bana.
Verdim hazırı.